Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yıllarca boşa uğraşmışız dedirtecek harika bir tarifim var. Üstelik çok pratik ve çok lezzetli. Öncelikle karıştırma kabına 1,5 su bardağı ılık süt alıyorum. 1 yemek kaşığı dolu dolu kuru maya ilave ediyorum. Ve 1 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve şöyle maya ve şekeri eriyinceye kadar biraz çırpıyorum. Daha sonra diğer malzemelerini ekleyerek devam edeceğim. Maya ve şekeri erittim. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir tane yumurtanın beyazı içerisini, sarısını da üzeri için ayırdım. Ve şöyle tekrar çırptıktan sonra üzerine unu ekliyorum. Tamamen evdeki malzemelerle hazırlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi unu mutlaka eleyerek kullanalım. Öncesinde bir yarısını ekledim. 2 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ederek iyice eliyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde hamuru bir kaşıkla şöyle toparlıyorum ve daha sonra tekrar elimle yoğurmaya devam edeceğim. Unu azar azar ekliyorum. Gördüğünüz gibi hepsini bir anda kesinlikle ve kesinlikle boşaltmıyoruz. Kaşığı içerisinden çıkartacağım ve elimle özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Lütfen sizler kontrollü ekleyin. Evet, hamuru şöyle toparlıyorum. Gördüğünüz gibi kesinlikle sert bir hamur yoğurmayın arkadaşlar. Sert yoğurursanız yaptığınız tarifleriniz taş gibi olacaktır. Hamur şöyle kulak memesi kıvamında olması gerekiyor. Tezgaha alarak daha iyi şöyle detaylı bir şekilde yoğurmak istiyorum. Şöyle hamuru yumruklayarak iyice yoğuruyorum ve toparlıyorum. Hamuru ne kadar iyi yoğurursanız o kadar iyi bir sonuç elde edersiniz. Yaptığınız tarifleriniz çok kaliteli olur arkadaşlar. Bu da önemli bir püf noktasıdır. Hamuru şöyle toparladıktan sonra aynı kabın içerisine alıyorum ve örterek yaklaşık 35-40 dakika arası mayalandırıyorum güneşli bir ortamda. Hamur mayalanırken ben de iç harcını hazırlıyorum. Bir tane büyükçe domatesi küçük küçük doğradım. 2 tane yeşil tatlı biber ekledim. Yine onu da aynı şekilde minik minik doğradım.
6-7 dal kadar maydanozu aynı şekilde ince ince doğradım. Biraz kaşar peyniri rendeledim ve biraz da beyaz peynir rendeledim, karıştırdım. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum ve tuz ilave ederek iyice bu karışımı karıştırıyorum. 1 çay kaşığı da kırmızı toz biber ekledim tatlı. Aynı poğaça yapmaktan sıkıldıysanız bir de bu poğaçayı deneyin. Hem pizza görünümlü hem de çok güzel bir poğaça oluyor. İç harcını da hazırladım. İyice karıştırdım. Bütün malzemeler birbirini iyice yedirdim. Ve geçelim hamuru. Hamur 40 dakikada mayalandı arkadaşlar. 1 yemek kaşığı ekledim. Taşmasını beklemeyin çünkü kabım çok büyük. Her zaman söylüyorum. Aklınız karışmaması için bu ayrıntıyı da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kap büyük olduğu için taşmasını beklemiyoruz. Hamuru şöyle hiç yoğurmadan toparladım. Tezgaha alarak bezelere böleceğim. Şöyle sıkarak bezelere gelişi güzel bölüyorum. Daha sonra detaylı bir şekilde aynı eşitlikte düzenleyeceğim. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip alırsanız çok sevinirim. Facebook hesabım yine aynı Filiz'in Mutfağı ismiyle, mutlaka takip etmenizi öneriyorum. Bezelerimi yağlı kağıt kullanmış olduğum borcama aldım. Üzerini örterek 15 dakika tepsi mayası yaptım. Gördüğünüz gibi tepsi mayası geldi. Çok da güzel kabardı. Mutlaka bu tarz hamur işlerinde tepsi mayası yapın arkadaşlar. En önemli püf noktalarından biridir tepsi mayası. Şöyle parmak uçlarımla hafif bastırarak çukurlar açıyorum. İç malzemesini koymak için. Şöyle iyice çukur açalım. Çünkü pişerken de kabaracağı için göz önünde bulundurarak iyice çukur açmanızı tavsiye ederim. Evet, bütün bezelerimi bu şekilde açtıktan sonra içlerini iç harcından bolca yerleştiriyorum.
Eğer tariflerimi yapıyor, deniyorsanız mutlaka görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Tarifim hakkında ne düşündüğünüzü bilmek istiyorum. Yine kaşıkla koyarken de çukurlarını dikkat ediyorum. Şöyle bastırarak koyuyorum. İç harcını yerleştirdikten sonra kenarlarını yumurta sarısı sürüyorum sadece. Kesinlikle yumurta sarısı kokmuyor arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Eğer yumurta sarısı sevmiyorsanız, alerjiniz varsa sıvı yağ sürebilirsiniz. Şöyle bütün poğaçaların kenarlarını yumurta sarısı ile sürdüm, hazır ettim. Ve şöyle kenarlarını susam serpiştiriyorum. Tabii ki isteğe bağlı. Çörek otu da ekleyebilirsiniz. Boş da servis edebilirsiniz. 180 derece önceden ısıtılmış fırına gönderelim ki içi de gayet güzel pişsin. Evet, poğaçam pişti. Şöyle bakar mısınız? Çöreklerim. Poğaça da diyebilirsiniz, çörek de diyebilirsiniz arkadaşlar. Çörek daha çok yakışıyor bu tarifimizi. Şöyle çörek gibi gözüküyor çünkü. İnanılmaz güzel, pamuk gibi yumuşacık. Kıvamı, pişme derecesi muhteşem oldu gördüğünüz gibi. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. İnşallah videomu izlerken sıkılmadan keyif alarak izlemişsinizdir. Şöyle bölerek de iç dokusunu görelim. Ve bir videomun daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Şöyle hamurunu da göstermek istiyorum. Gayet güzel bir şekilde pişti. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.